İyi günler arkadaşlar. Şimdi gene basit makinelerle ilgili bir örnekle başlıyoruz. İkinci bölüme. G ağırlıklı cisim. Burada türdeş G ağırlıklı bir cisim var. Ve şurada da bir X cismi var. Sistem bu şekilde dengede. K ve L makaraları özdeşmiş. X cisminin ağırlığı kaç G'ymiş? Şimdi burada G var. Öyle mi? Bu cismin ağırlığı. Şu ipteki gerilme G bölü iki kadar. Bu ipteki gerilme G bölü. Şu ipin her noktasında gerilme G bölü iki kadar. Bak gittiğimiz her yere gördüğünüz gibi G bölü iki yazıyoruz. Değil mi? G bölü iki. Ta buraya kadar G bölü iki yazdık. Bakın bu ipin her noktasında gerilme G bölü iki kadar. Şurası da G bölü iki kadar. Burası G'ydi, aşağıya doğru çekiyor burada. G bölü iki, G bölü iki. Şuradan da aşağı doğru G bölü iki çekiyor. Şimdi bu sistem dengedeyse şurada bir tuhaflık var gibi geliyor size, değil mi? G bölü iki, G bölü iki, yukarı doğru iki tane G bölü iki, aşağı doğru bir G bölü iki var. Bir sıkıntı var gibi geliyor. Değil. Demek ki bu makara ağırlıklı bir makara. Ve makaranın ağırlığı da ne kadar? G bölü iki kadar. Makaralar özdeş diyordu soruda. Demek ki bu makaranın ağırlığı da var burada G bölü iki kadar. Ha, makaralar ağırlıklı mı ağırlıksız mı? Demek ki şuradan makaranın ağırlıklı olduğunu çıkarıyoruz. O zaman şurada aşağı doğru üç tane G bölü iki olduğu için şu ipteki gerilme üç G bölü iki. Bu ipin her noktasında gerilme üç G bölü iki. Şurada da üç G bölü iki var. Yukarı doğru üç G bölü iki var. Aşağı doğru G bölü iki var. O zaman bu X cisminin ağırlığı ne kadar olur? Yukarı doğru üç G bölü iki, aşağı doğru G bölü iki. Burada ne kalıyor aşağı doğru? Bir G kalıyor. Demek ki X'in ağırlığı G kadar arkadaşlar. Evet. Şimdi şurada şöyle bir sorumuz var. Evet. Olay şu. Burada bir eş merkezli iki tane silindir var. Birbirine perçinlenmiş eş merkezli iki silindir. Yarıçapı R, R. K'nın yarıçapı iki R, L'nin yarıçapı R. Bu bir silindir böyle dönüyor. İp de şuraya dolanmış vaziyette. Böyle döne döne gidiyor. Döne döne giderken hem üzerine ip sarıyor hem bunu bu tarafa doğru çekiyor. Bu arada bu tarafta bir P yüküyle X cismi var. R yarıçaplı bir X makarasıyla bir P yükü var. Şimdi soru diyor ki K ve L eş merkezi silindir K silindir dönerek ilerlerken iki tur yaptığında, bu dönerek ilerlediğinde iki tur yaptığında şu yatay düzlemde ne kadar yol alacak? Çevresi, K'nın çevresi iki pi çarpı iki R'den dört pi R. dört pi R ise İki tur yaptığı için sekiz pi r buraya geliyor. Yani şu nokta sekiz pi r buraya geliyor. Bu K'nın yaptı, aldığı yol. Bir de üzerine ip sarıyor şunun. L silindirin üzerine bir turda çevresi iki pi r, iki turda dört pi r, dört pi r de ip sarıyor. Bunu burada. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Bizim ipimiz buradan on iki pi r çekilmiş oldu. on iki pi r ip çekersek kaç tane ip var burada? iki tane ip. iki tane ipi özdeş paylaştıracağız bunları. Eşit paylaştıracağız. altı pi r, altı pi r. Şurası yükselmesine neden olacak. P yükünün altı pi r yükselir. Şuradaki altı pi r dönerek bu tarafa geçirecek. O da makaranın dönmesine gidecek. X makarasının tur sayısı çarpı çevresi buradan eşittir. üç tur çıkacak. Evet. Sorumuz bu. on iki pi r ipi çektik. iki pi paylaştırdık. altı pi r, altı pi r, altı pi r yükselme. Şu altı pi r de dönmeye gidecek. X makarasının çevresi çarpı tur sayısı altı pi r dönmeye gidecek. Buradan K dönerek ilerledi. Geldi buraya. sekiz pi r bir geldi. Bir de bunun üzerine ip sardı. Sardığı ip de bir turda iki pi r, iki turda dört pi r, toplam on iki pi r çektik. Şimdi bu soru da bunun benzeri gibi görünüyor. Yalnız ip burada gördüğünüz gibi aşağı bağlanmış. Deminkinde şuraya bağlıydı. Bir önceki soruda bakın. Şuraya bağlıydı. Burada aşağıya bağlanmış. Yani bu K silindiri dönerek buraya geldiğinde ipi bırakıyor geriye doğru. Bu buradan ipi ne yapacak? Bırakacak. Ama K dönerek buraya geldiği için, bu noktayı buraya getirdiği için alacağı yol ne kadardı? İki turda sekiz pi r. Dönerek iki tur yaparsa sekiz pi r gelecek ama bu çevresi iki pi r, iki turda dört pi r bırakacak. İp buradan. Yani sekiz pi r çekiyoruz. dört pi r bırakıyoruz. Sonuçta ben burayı ne yapmış oluyorum? dört pi r çekmiş oluyorum. dört pi r iki tane ipe paylaştırıyoruz. iki pi r, iki pi r, bu iki pi r yükselmeye neden oluyor. Bu taraf, bu tarafta bunun üzerinden dönerek bu tarafa geçiyor. iki pi r eşittir tur sayısı çarpı çevresi. Buradan da bunun bir tur yapacağını söyleriz arkadaşlar. Evet. Geçelim hemen bunda.
Şimdi burada bir çıkrık görüyorsunuz. Çıkrık. Şöyle kuvvet uyguluyoruz. Kol, çıkrık kolunun yarıçapı büyük R. Küçük bir silindirin üzerinde ip dolanıyor. Onun yarıçapı da küçük R. Böyle dolandırıyoruz. Çevirdikçe yük de yukarı çıkıyor. Şimdi burada F kuvvetinin yaptığı işle yükün yaptığı işin birbirine eşitleyeceğiz. Sabit hızla döndürdüğümüzü düşünüyoruz. Eşitleyeceğiz. Kuvvetin yaptığı iş kuvvet çarpı yol. Şimdi bu bir tur attığında bunun çevresi kadar yol aldığı için iki pi r yol alıyor kuvvet. Bu da bir tur atacak bu küçük silindir. Bu da bir tur attığında bunun çevresi kadar ipi çekecek yukarı. Yani yükü iki pi r yukarı çekecek. Kuvvetin yaptığı iş kuvvet çarpı yol. Yükün yaptığı iş yük çarpı yol. Buradan iki pi'ler gidiyor. Enerji denkleminden, iş denkleminden kazanç olmadığı için eşitliyoruz. Fareler, pireler diye çıkrık formülü çıkıyor. F çarpı çıkrık kolu, P çarpı ipin sarıldığı silindirin yarıçapı arkadaşlar. Çıkrık formülü bu. Şimdi bu formülü bir de tork alarak çıkarabiliriz. Şuradan yapalım onu da. Şimdi bu çıkrığın yandan görünüşü. Çıkrığa şu yandan bakıyoruz şuradan. Yandan bakıyoruz. Yandan baktığımızda küçük silindir. Bu da büyük çıkrık kolu. O noktasına göre tork alıyoruz. O noktasına göre tork F çarpı R. Şuradan P çekiyor. P çarpı R. Gene aynı formül. Buradan da karşımıza çıktı. Şimdi şöyle bir çıkrık sorumuz var. İki tane, bir bu eş merkezli iki çıkrık. iki R iki R yarıçaplı. Bu, bu O bir ekseni etrafında dönüyor. Bunlar da O iki ekseni dönüyor. R'ye iki R yarıçaplı. Bu iki R R iki R yarıçaplı. Şimdi sorumuz şu. Bu P yükünü dengede tutabilmek için ikinci çıkrığa X noktasına hangi yönde kuvvet uygulamak lazım? Şimdi bu bunu bu tarafa doğru çekiyor mu? Çekiyor. Şurada bu sistem bu tarafa doğru döndürülmek isteniyorsa bunu dengeleyebilmek için bu çıkrığın, o iki merkezli çıkrığın bu çıkrığa böyle bastırması lazım. Şurada. Bu buna bastırıyorsa bu da buna böyle bastırması lazım. N gibi bir kuvvetle. Etki tepki kuvveti var burada aralarında dişlerin. Bu bu tarafa doğru dönmek istiyor. O da o tarafa doğru bastırıyor ona. Dişli çark gibi düşün böyle. Birbirlerine bastırıyorlar. O zaman şimdi bu bunu bu tarafa doğru döndürmek istiyoruz. Siz de bu tarafa doğru döndürmeye meyilli bir kuvvetimiz olacak ki dengede tutsun sistemi.
Yani bu yönde değil, bir yönde bir kuvvet uygulamamız lazım. Bu P yükünü e, X noktası yönünde kaç P'lik kuvvet uygulamak lazımmış dengede tutacak bu. Şimdi bir buraya göre tork alacağız. O bire göre. O bire dengede tutan N ile buradaki P kuvveti var. P çarpı iki R N çarpı şu mesafe dört R. Bir de şu O iki merkezine göre tork alıyoruz. O iki merkezine göre tork aldığımızda şu kuvvetle şu kuvvet var. F ile M var. F çarpı üç R F çarpı üç R N çarpı bunun torkunu, bunun torkunu eşitledik R. N çarpı R. Bir O birin eksenine göre aldık. Bir de buraya göre tork alıyoruz. P çarpı iki R N çarpı dört R. F çarpı üç R N çarpı R. Ondan sonra taraf tarafa bölersek biz bunu. Bakın buradan neler geliyor. dört ile iki sadeleşiyor. üç de buraya geliyor. Kuvvet kazancı altı çıkıyor mesela böyle bir sistemde. Geçiyoruz. Şimdi şöyle bir çıkrık sistemi var. Çıkrıklar dengede olduğuna göre P X bölü P Y oranı. Gene aynı şey yapıyoruz. Bir bu çıkrığın merkezine göre bu sistemi dengede tutuyoruz. Bir de bu çıkrığın merkezine göre. Bakın şimdi burada aşağı doğru ne çekiyor? P X çekiyor. Kim dengeliyor? Şu ip dengeliyor bunu. T. Buraya göre tork alıyoruz. P X çarpı P X çarpı üç R burasının yarıçapı. T çarpı R kadar. Şimdi de bunun merkezine bunu buradan T çekiyorsa bu da bunu böyle T çekiyor. Buradan da P Y çekiyor. Değil mi? T çarpı iki R P Y çarpı dört R. Evet, bunları taraf tarafa bölersek şurada T eşittir üç P X geliyor. Bunu buraya yazarsak altı P X kalıyor. dört P Y eşit. P X bölü P Y oranında iki bölü üç çıkıyor arkadaşlar burada.
Evet. Bir şuraya göre tork aldık. P X çarpı üç R, T çarpı R. Bir de şuranın merkezine göre T çarpı iki R, P Y çarpı dört R. Sonra şuradan R'ler gitti. T eşittir üç P X. üç P X'i T yerine üç P X yazarsak iki ile çarptık altı. Burada da dört P Y kaldı. Oradan da cevap bu çıktı. Şimdi aynı soru görüyorsunuz ama burada başka bir şey soruyoruz. Ne diyoruz? Şekildeki çıkrık sisteminde P X cismi H kadar yukarı çıktığında P Y kaç H yer değiştirir? Şimdi bunu şöyle basit bir yolla yapalım. Şimdi bunun H kadar yukarı çıkmasını istiyoruz. Şimdi ilk önce dönme yönlerine bakalım. Bu bu tarafa dönerse bu da böyle döner. Bu da böyle döner. Demek ki bu yük aşağı doğru inecek. Bir kere dönme yönlerinden onu tayin ettik. Şimdi şöyle yapalım. Yarıçap oranından bakalım. Şimdi şu yayı çizdik. Şurası H kadar yol aldığında şurası ne kadar yol alır? Yarıçap birbirinin üç katı olduğuna göre şurası ne olur? H ise burası H bölü üç. Yani şu ipin her noktası H bölü üç kadar yol alacak. Burası H bölü üç, H bölü üç. Şimdi aynı şeyi buraya yapıyoruz. Şurası H bölü üç kadar yol alacak. iki R yarıçaplı H bölü üç yol alırsa arkadaşlar dört R yarıçaplı bunun iki katı yol alacak. Yarıçapı iki katı olduğu için iki H bölü üç. Demek ki iki H bölü üç kadar aşağı inecek arkadaşlar. Burayı anladığınızı tahmin ediyorum. Yani tur sayısından da yapılabilir ama soru iyice uzar. Zaten bakın bir önceki soruda da aynı oranı bulduk. iki bölü üç. Burada da aynı şey çıkacak. H ise P X H kadar yol alıyorsa P Y de iki bölü üç kadar yol alacak. P Y onun zaten iki bölü üç katı. Aralarındaki ilişki. Şimdi şöyle bir çıkrık sorumuz var. Şimdi bakın şu O bir eksenli bir çıkrık sistemimiz var. Bir de O iki eksenli M N çıkrıklarımız var. Bir de şurada X makarası P yükü var. Şimdi burada P, P yükü tutuluyor. P yükü serbest bırakılınca aşağı doğru inmeye çalışacak. İnerken bu çıkrıklardan diyor ki K çıkrığı bir tur döndüğünde P Q serbest bırak. K bir tur döndüğünde X makarası kaç tur döner? P Q kaç pi R alçalır? Şimdi bakın K ile L'nin yarıçapları üç R üç R. Yani K ne kadar dönerse M de o kadar tur dönecek. Şimdi serbest bıraktığımızda bunu böyle çekecek. Bu da bunu böyle çekecek. Demek ki bu böyle dönüyorsa bu da böyle dönecek. Bunlar kardeş kardeş böyle dönecekler. Şimdi böyle bu bir tur döndüğünde diyor. O zaman dış yarıçapı üç R, bunu da üç R. Bu da bir tur dönecek. Şimdi bu bir tur döndüğünde buradan ipi bunun çevresi kadar, yani şunun çevresi ne kadar? dört pi R. dört pi R bırakacak. Bunun çevresi ne kadar? iki pi R. Bu da aşağı doğru bunu iki pi R bırakacak. Ondan sonra şunu kapatalım. Sadece buna bakalım. iki pi R. Bu iki pi R'nin yarısı dönmeye, yarısı alçalmaya gidecek. Sonra şunu kapatıp buna bakacak olursak bunun yarısı dönmeye, yarısı alçalmaya gidecek. Gördüğünüz gibi alçalma ne kadar olacak arkadaşlar? iki pi R bundan, pi R de bundan, üç pi R alçalma var. Dönme, fakat dönme zıt yönlü. Bir, iki pi R bu tarafa, pi R bu tarafa, toplam dönme ne olacak? Pi R kadar olacak. Zıt yönde dönmeler. Çevresi çarpı tur sayısıydı. Çevresi gördüğünüz gibi iki pi R, x'in x'in tur sayısı buradan ne çıkıyor? bir bölü iki tur çıkıyor. Evet, tahmin ediyorum anladınız herhalde. Bir de vidaya geldik. Vida, şu B ile gösterdiğim vida kolu. A ile gösterdiğim bu vidaların boğumları var. Onda bir vida adımı diyoruz. Bu da enerji denkleminden gene çözeceğiz. Böyle bir tur döndürdüğümüzde, şöyle bu bir tur döndüğünde şu B yarıçaplı çember çiziyor. Kuvvetin aldığı yol kuvvet çarpı yol iki pi B. Bu kuvvetin yaptığı iş oluyor. Kuvvet çarpı kuvvetin aldığı yol. E, bu bir, bir tur döndüğünde vidada bir vida adımı kadar içeri doğru girecek. Vida içeri doğru giderken vidanın buralarından tahta ya da takoz, duvar neyse ona ne yapacak? Direngen, direnç kuvvet uygulayacak. Direnç etkili direnç olarak uyguladığı bu kuvveti direngen kuvvet diyoruz. Direngen kuvvetin aldığı yolda bir vida adımı kadar ilerleyecek. P çarpı A, direngen kuvvet çarpı vida adımı. Çünkü bu vida adımı ilerleyecek. Kuvvette iki pi B. Burada bu gördüğünüz formülümüzde çık, e, Diyorum vidanın formülü. Bizim için burada en önemli şeylerden biri vidanın ilerleme miktarı. Şimdi vidanın ilerleme miktarı her bir turda bir vida adımı ilerleyeceği için tur sayısı çarpı vida adımıdır. Vidanın iler, vidanın ilerleme miktarı direngen kuvveti ya da F kuvvetine ya da vida koluna bağlı değil. Her bir tur nasıl atarsa atsın, yavaş ya da hızlı. Tur sayısı çarpı vida adımına bağlı vidanın ilerleme miktarı. Bu ne kadar çok sıksa o kadar ilerlemesi için o kadar çok tur attırmanız lazım gibi düşünebilirsiniz. Bir de vidaların bu yıldız olmaları, düz vida olmaları ya da çok başlıklı böyle vidalar var. Bunlar kuvvetten kazanç sağlamak için. Şimdi düz yıldız olmayan düz bir vidada bir buraya kuvvet uyguluyorsun, bir buraya iki tane, ama yıldızda dört tane kuvvet uyguluyorsunuz. Dört nokta var. Dört tane kuvvet. Bu da kuvvetten kazancı sağlıyor. Çokgen vidalarda daha çok kuvvet uyguluyorsunuz. Altıgen, yedigen. Sadece kuvvet kazancınızı arttırıyor. Evet. İlerleme miktarı tur sayısı çarpı da vida adımı ve vidanın formülü de bu. Şimdi bu çıkrık sistemlerinde şu tür çıkrık sistemde yapacağınız ilk iş dönme yönlerini. Bakın bu böyle dönüyorsa bu böyle. Önce dönme yönlerini yapacağız. Bu böyle dönecek. Bakın bunlar aynı yönde dönüyor. Bunlar zıt yönde dönüyor. Bu böyle dönüyorsa böyle, bunlar zıt yönde. Çapraz bağlı kayışta da zıt yönde dönüyor. Ondan sonra yarıçap çarpı tur sayısı, yarıçap çarpı tur sayısı. Yarıçap ve yarıçapların da tur sayısının çarpımı yarıçapla tur sayısının çarpımına eşit. Sadece şu dişli çarkta gördüğünüz gibi isterseniz yarıçap, isterseniz diş sayısı. Çünkü yarıçapla diş sayısı doğru orantılıdır. Bir dişlinin diş sayısı ne kadarsa yarıçapta o kadardır. Yarıçapı ne kadarsa diş sayısı o kadardır. Yarıçapla diş sayısı doğru orantılıdır. Burada büyük N'le gösterdiğimiz diş sayısıdır. İsterseniz N bir çarpı R bir, N iki çarpı R iki, isterseniz N bir çarpı N bir diş sayısı, N iki çarpı N iki diş sayısı diye de yazabiliriz. Önce dönme yönlerini yapacağız. Aynı zıt yönde dönerler, aynı yönde dönerler. Ondan sonra tur sayılarını bulacağız. Bakın burada işte bu N X tur döndüğünde, şimdi bunlar aynı merkezli, X ile Y. X N X tur dönerse Y de aynı tur döner. Y'nin tur sayısı ile X'in tur sayısı aynıdır. Çünkü aynı merkezler aynı tur dönerler. Ama şimdi Y'den A'ya tur atlarında Bakın bu böyle dönüyor. Burada geliyor çapraz bağlantı olduğu için ters yönde dönüyor. Bu saat yönünde dönerken bu saat yönünde ters yönde dönüyor. Bu saat yönünde ters yönde dönerken bu da saat yönünde ters yönde dönüyor. Dönmeyi bulduk. Ondan sonra buradan buraya geçişte bu ikisinin yarıçapı bizim için önemli. Yani N Y tur sayısı N X'e eşit. Aynı eş merkezinin tur sayıları eşit. N Y çarpı R Y, N A çarpı R A. Şimdi bunun tur sayısı N A ise bunun tur sayısı N B ise N A ile de N B aynı. Çünkü bunlar da eş merkezliler. Eş merkezinin tur sayısı aynı. Buradan buraya geçişte de şu ikisinin yarı çaplarına bakacağız. N B'nin tur sayısı çarpı R B'nin yarıçapı, Z'nin tur sayısı çarpı Z'nin yarıçapı, şu Z'nin, Z ile de T'nin tur sayısı aynı. Sadece kayışlardan geçişlerde tur sayılarının yarıçaplarıyla aynı merkezin tur sayıları aynı. Evet. Son örneğimize geldik. Şöyle yatay bir zeminde silindir var. Silindirin görüntüsü şu şekilde. Buralar tek çizgi, buralar kareli. Bu silindir dönerek ilerliyor. Dönerek ilerlediğinde buraya geldiğinde K görüntüsü nasıl olur? Şimdi kaç tur atacak buraya geldiğinde onu bulalım. Şimdi bir tur iki pi r olduğu için bunu buna böldüğümüzde ne yapar? iki pi r artı pi r bölü iki yapar. Yani iki pi r bir tam tur yapar. Pi r bölü iki ise bu çevrenin dörtte biri olduğu için çeyrek tur yapar. bir bölü dört tur yapar. Şimdi demek ki bu buraya geldiğinde bir, bir tam tur yapacak. Sonra çeyrek tur. Çeyrek tur yaparsa şu çizgiler buraya gelecek. Çizgiler buraya gelecek. Kareli bölgede buraya gelecek. Bu şekli alacak. Evet.